Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir oyun oynayacağız.
Evet.
İlknur'la Ahsen'in şu an gözlerini bağlayacağız. Gördüğünüz gibi iki tabağımız var. Birinin etrafı kırmızı, birinin sarı. Kırmızı mı sarı mı diye soracağız.
Evet.
Ve içlerinde ne çıkarsa onu yiyecekler.
Aa, Galatasaray.
Evet, hadi şimdi gözlerinizi bağlayalım.
Bütün
Şimdi İlknur'a soruyoruz. Böyle gördüğünüz gibi gözlerini bağladık. Tabaklarımız da hazır. İlknur'a soruyorum. İlknur sarı mı kırmızı mı?
Sarı.
Sarı diyorsun. İlknur sarıyı seçti. Ahsen de kırmızı kaldı Ahsen'e. Hadi gözlerinizi açın bakalım.
Ya!
<laughs> Ahsen'e o çıktı. İlknur ne çıktıysa yemek zorundasın. Biberin ucundan yiyeceksin. Isır bakalım.
<laughs>
Ahsen sen de kekini ye.
Böyle yapıyor. Çınar da böyle yapıyor.
Sen de ye Ahsen.
Çok güzel.
Ahsen açıp yiyene kadar. <laughs>
Ben açayım.
Ben yapayım.
Açtı. Şimdi onu ver Ahsen bir ısırık alsın. Sonra yine gözlerinizi bağlayalım. İlknur hem sevmedin hem de yiyorsun, bakıyorum da. <laughs> Tadı hoşuna gitti galiba. <laughs> Ahsen yes yapıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, tabaklar hazır. Bu sefer de Ahsen'e soracağım. Ahsen gözünü açma. Ahsen sarı mı kırmızı mı?
Bu.
<laughs> Ahsen gözünü açtığı için o diyor. Ahsen gözünü kapat. Hayır Ahsen hayır. İlknur seçecek. Ahsen baktığı için. İlknur sen seç.
E, sarı olsun.
Sarı mı diyorsun? Tüh, İlknur şansına küs.
Evet.
Ahsen yine bildi.
Ya neyse, domates de güzel.
<laughs> Ahsen'e de o çıktı.
Aa, patladı.
<laughs> Ahsen bakalım seninkinde ne var? Açalım mı? Ablası Ahsen'e yardım etsene. Açsana bakayım içinden ne çıkacak.
Ben getireyim ya.
Sakızı var üstünde, sakızını yesin.
Tamam.
Tamam. Tamam ablası. Ahsen açabiliyor musun?
Açabiliyorum.
Keşke kırmızı deseydim ya.
Ya İlknur sebze yiyor. İlknur sağlıklı besleniyor. Ahsen abur cubur yiyor. Ahsen de nasıl pis pis gülüyor. Ahsen hangisi diyorum, rengi bile söylemiyor. Direkt bu tabak <laughs> diyor.
Bakın bu pembe alacaklar.
O da sakız mı?
Evet, bundan yesin bir tane.
Ahsen sakızına diye.
Yarısını ben alabilir miyim? Ben o kadar sebze yiyorum.
Tamam.
Ben küçük aldım.
Tamam yersin sen al. Ahsen sana sakızını ye. Küçücük ye. Sakızını ye, onu sonra açacağız. Bunu ye. Aa, evet. Hadi şimdi arkadaşlar bir dahaki tur daha.
Bu ne?
Açma. Evet arkadaşlar, bu sefer bir farklılık yaptım. Şöyle hazırladım tabakları. Şimdi Ahsen açtığı için, mızıkçılık yaptığı için direkt İlknur'a soruyorum. İlknur sarı mı kırmızı mı?
Sarı.
Hep sarı diyorsun ama.
Ya anne.
İlknur şansına küs.
Yeah.
<laughs> Sürpriz yumurta çıktı. <laughs> İkinize de sürpriz yumurta. Ahsen'e gülen yüz, İlknur'a da pembe.
Açamadım.
Hadi açın bakalım.
Ama ben erkek istemiyorum.
Aa, sen gülen yüz istemiyor muydun? Aa, Ahsen yapacak bir şey yok. Zaten hiç sebze çıkmadı sana. Bak ne güzel gülüyor. Gözyaşı var. <laughs> İlknur direkt oyuncağını açtı.
Ama ben oyuncağını açmadım. Bunun içinde oyuncak yok.
Onun içinde de oyuncak var. Ne çıktı İlknur sana?
Bilmiyorum.
Sen onu yap, ben daha seninkini açayım. Evet arkadaşlar, Ahsen'e şöyle bir tavşan çıktı küçücük.
Ben bayağı uğraştım ama yapamadım arkadaşlar.
Ahsen tavşanı göster. Aa, küçücük tavşan çıktı.
Şöyle, ben bunu çok sevmiyorum arkadaşlar. Diğerini de sevmiyorum zaten.
Evet İlknur, İlknur'unkini de bir yapalım.
Hı, ben çok...
Evet arkadaşlar.
Bir değişim yaptık.
Ahsen'inkin, İlknur'unkine de şu Ahsen'in elindekinden çıktı ama Ahsen'le İlknur değiştirdiler. Döndür Ahsen onu.
Bekle ben döndüreyim.
Döndür. Şöyle bir şey çıktı.
<laughs>
Evet.
Aslen'e de böyle bir şey çıktı, böyle gidiyor.
Ahsen'e de tavşan çıktı ama benim tavşan daha çok hoşuma gitti.
Kedilisi de var bunun arkadaşlar. Aslen o kadar çok yap aldı ki ya, serisi yapacak bir kaç gün sonra, ben inanıyorum.
<laughs> Aynen bunun kedisi yavaş ve tavşanı da oldu. Ahsen çevir.
İkisi arkadaş oldular artık.
Hadi şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü tabağımız bu. Ahsen oyuncakları yanına aldı. İlknur Ahsen gözünü açıyor. Açmasını istemediği için eliyle tutuyor. Şimdi soruyorum. İlknur sarı mı kırmızı mı? Kırmızı mı? Hii, Ahsen buna çok üzülecek.
<laughs>
Ahsen'e salata çıktı. Evet, Ahsen salatasını yiyor. İlknur sen açabildin mi?
Açıyorum.
Aç bakalım. Evet arkadaşlar, sonuncu tabağımızı şu şekilde hazırladım. Şimdi soruyorum, İlknur'a soruyorum yine. İlknur sarı mı kırmızı mı?
Kırmızı.
Kırmızı dedin. İlknur'a kırmızı tabak. Ahsen'e de sarı tabak. Açın bakalım.
Ya Aslan. Neyse erik de güzel.
Bak ablası Ahsen'e ne çıktı.
Ben de içeceğim.
<laughs> Ver sen de eriğini Ahsen'e. Hadi arkadaşlara görüşürüz diyelim mi?
Hmm.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.
Ahsen sen de bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz.